Merhabalar. Bugünkü aracımız 2020 model A3 kupe. Aracımızın orijinal ekranına ön görüş kamerası, bir de telefon ekranını yansıtabileceğimiz bir arayüz interface ilavesi yaptık. Araçta orijinal geri görüş kamerası vardı. Eğer olmasaydı kamera da eklentisi yapabiliyoruz. Yaptığımız interface, şimdi geri vitesi atacağım. Aracın orijinal geri görüş kamerası aktif oldu. Trajektör falan vesaire hepsi çalışıyor. Boşa ya da ileri vitesi aldığında ön kameraya devreye geçiyor. Gördüğünüz gibi ön kamera, taktığımız kamera bu şekilde. Ön kamera da otomatik şekilde devreye geçti. Tekrar geri vites atıyorum. Geri vites otomatik geliyor ekrana. Boşa ya da ileri vites aldığımızda ön kamera devreye geçiyor. Araç hareket edip 10 km hızı geçince, tabi bulunduğumuz ortamda 10 km hızı geçemediğim için devreden atmadı. Tekrar yapacağım. Geri vitesi attım. Geri vites kamerası devreye girdi. D'ye aldığımızda ön kamera devreye girdi ve 10 km hızı geçtiğimiz zaman otomatik gördüğünüz gibi kamera kendini devreden çıkarıyor. Park esnasında nasıl yapılıyor onu da gösterelim. Geri vitesi attık. Geri vites kamerası devreye girdi. Aracı park etmek için milimetrik. Tekrar edeyim, eğer araçta geri görüş kamerası olmasaydı bu kamerayı biz de eklenti yapabiliyoruz. D'ye aldığımızda ön kamera devreye girdi. Park pozisyonuna geçtiğimizi düşünelim. Kamera devreden çıkmayacaktır. O zaman şu ilgili alanı gösterelim arkadaşım. Back tuşuna bastığımız zaman otomatik, iki kere çift tıkladığımız zaman otomatik ana ekrana geri dönecektir. Eğer yolculuk seyahat sırasında ön kamerayı açmak istersek yine şu ilgili back tuşuna 2 saniye kadar basılı tuttuğumuzda ön kamera devreye geçecektir. Çift tıkladığımızda kamera devreden çıkacaktır. Bu kamera entegrasyonu. Bu cihazımız bir de kullanıcıya akıllı telefonun ekranını yansıtmak için bir interface arayüzü oluşturuyor, HDMI. Bu iPhone'un Lightning kablosu. Bir HDMI kablo çektik kolçağa. Şu HDMI kabloyu şöyle gösterelim. HDMI kabloyu taktık. Menü tuşuna, ilgili menü tuşuna 2 saniye kadar basılı tutuyorum. Çıkalım tekrar şuradan. İlgili menü tuşunu 2 saniye basılı tuttuğumuz zaman Adaptiv Mini ekranı gelecek. Adaptiv Mini ekranı niye geliyor? Bu ekran gelir sizi. Eğer HDMI taktığımız zaman da telefona, telefonun ekranı komple ekranı gelecek. Yalnız kullanıcı yanında getirdiği şu gördüğünüz Lightning kablosu orijinal MFI sertifikalı olmadığı için böyle bir hata veriyor.
Normalde ekranın tamamıyla komple şu anda ekran karardı. Çünkü kullandıkları, yani aldığı MFI sertifikası lisanslı değil. Bak şu anda da ekranı göstermiyor şu anda. Normalde sertifikalı olduğu zaman komple cihazın ekranından telefona ne açarsak cihazın ekranına komple yansıyor. Şöyle bir YouTube açalım. Belki çalışır parça. YouTube'dan bir tane video açalım. Şu kabloyu tekrar çıkaralım. Tekrar takalım. Evet, ekrana attı. Ama görüntü kayboluyor. Bu tamamıyla şeyle alakalı. Şu andaki kabloyla. Yapı aracın orijinal sistemini ön kamera ve geri görüş kamerası eklentisi yapıyor. Bir de akıllı telefonun arayüzünü yansıtmak için bir HDMI arayüz oluşturmuş oluyor. Böylelikle montajımızı bitirdik. Adaptiv Mini İngiltere'den ithal ettiğimiz bir ürün. Belli standartlarda üretilen bir üründür. Birçok araca entegrasyonu var. Mercedes grubu, BMW grubu, Audi grubu, Mazda, Opel, Insignia grupları. Bunların tamamına da bu tarz eklentileri yapabiliyoruz. Aracın hiç orijinal sistemini bozmadan kullandığımız özel interface ile aracınızın orijinal donanımına eklenti yapılmış oluyor. Ön kamera, arka kamera, bir de telefonun ekranını yansıtacak arayüz. Bu şekilde.
Behind. Don't put your left behind.